Minişler, gıcık kız, iyi seyirler. Hadi anne baba artık uyanır mısınız? Sabah oldu ya. Güneşten belli. Hadi ama uyanın yine de. Hadi hadi hadi. Of kızım ya ne güzel uyuyorduk. Neden uyandırdın bizi? Babacığım çünkü sabah oldu. Ne? Sabah mı? Ben akşammış gibi hissediyorum ama neyse. Baba. Of, anne sen de uyan hadi. Sen hiç uyanmıyorsun genelde. Kızım nasıl uyanmıyorum Allah aşkına. Hı, neyse gel mutfağa gidelim. Annem sürekli de mutfağa gidelim deme. Mutfağa, mutfağa gideceğim, kahvaltı hazırlayacağım de. Üf, tamam kızım ya, benim dilim öyle alışmış. Baba sen de gel hadi. Geldim. <sighs> Abla günaydın. Günaydın kardeşim. Aa. Of. Çok zor uyandım. Neden? Aa, gece sabahlayacağım dedim ve e, uykuda uykuya daldın yine de. Sen hiç sabahlayamıyorsun ki. Ama ablacığım sabahlamak zor bir şey. Yani illa sabahlayacağım diye bir şey yok. Ah doğru. Annem babam da geliyor birazdan. Geldiğimi. Oh. Tabii babam da ekmek almaya gidecek birazdan. Evet. Yok. Hadi baba o zaman sen ekmek al da gel. Çok açım ben. Tamam. Hmm. Hmm. Ay kızım kahvaltıda ne istiyorsunuz? Anne ben şey istiyorum. E, menemen. Aa ben de tam menemen diyecektim. Çok severim onu. Tamam kızım da evde domates falan yok. Babama daha söylemedim. O da çoktan gitti bile. Hmm. O zaman patates kızartması. Tamam. Ben hemen yapmaya başlıyorum. Hmm. Hadi gel kardeşim biz de bahçeye inelim biraz. Abla hava güneşli görünebilir ama çok çok soğuk. Of neyse. Hadi benim odama gidelim de oyuncaklarımızla oynayalım. Tamam. Hadi. <laughs> Hala gelmediler. Neyse. Oynayayım şu gıcık kurdelerin oyuncaklarıyla. Uf. Parka da gidemedim. Ha ha oyuncağı düştü zaten, çok da kötüymüş. Hiç beğenmedim oyuncağını.
He? Sen de kimsin? Ben Pamuk. Seni hiç sevmedim. Hmm. En değerli bebeğimi almışsın. Çabuk bırak o en değerli bebeğimi. Seni ilgilendirmez. Ben istediğim gibi oynarım onunla. Çabuk ver dedim. Ne oldu kardeşi? Ya sen neden benim kardeşimin en sevdiği oyuncağıyla oynuyorsun? Evet, neden benim en değerli oyuncağımla oynuyorsun? Çünkü istiyorum. Senin annen izin verdi kurdele. Hmm. Hmm. Yeter artık. Artık seni görmekten bıktım ya. Sürekli bizim evime gelip duruyorsun. Seni anneme söyleyeceğim. Ah. Ben de gidiyorum. Ben de söyleyeceğim. Anne ya, benim odamdaki o kız da kim? Kızım misafir olarak geldi bize. Ama anne ben o kızı hiç sevmiyorum. Sürekli bize gelip duruyor. Ve benim en değerli oyuncağımı da almış. Ne? Ama ben ona alma demiştim. Ya kızım boş ver ya. Oyuncaktan ne olacak ki? Ya ama anne. Hayır kızım, aması falan yok. Oynasın. Of anne ya. Hiçbir şeyi de beğenmiyorsun. Hmm. Abla sence ne yapalım? Bir plan yapmamız lazım. O kızı görmekten bıktım ya. Vallahi ben de bıktım. Babamız da birazdan gelir, ona söylesek. Ona da söylemeyelim. O da sürekli bize bağırıyor. Neden şu kızı şikayet edip duruyorsunuz? Biz yine de son bir kez şansımızı deneyelim. Kızsa ne olacak ki? Hmm, aslında haklısın da abla. Hadi babamı söyleyelim, birazdan gelir. Beni de bekle kardeşim. Seni anneme söyledik. İyi, ne dedi? Şşt, kızım kavga yok. Kavga yok. Üf. Hmm. Senden bıktım artık. Sürekli bizim eve gelip duruyorsun. Ve bizim annemizi hipnotize ediyorsun. Evet. <laughs> Yalancılar ya. Öf. Yeter artık ya. Bıktım artık bize gelmenden. İstemiyoruz seni. Hem bu kadar kötüysen neden bizim eve geliyorsun ki?
Hmm. <laughs> Arkadaşlar, onun kalmasını istiyorsanız yorum, onun kalmamasını istiyorsanız like atın. Eh. Yeter artık ya. Gitmeni istiyorum artık ben. Dondin. Herhalde babam geldi, ben kapıyı açabilirim. Ay alo bab ay baba. Ya ne oldu kızım? Bize bir tane Pamuk adına gıcık bir kız geldi. Her şeyi mahvediyor. Benim en değerli bebeğimi bile almış. Ya kızım, sana kaç kere diyeceğim şikayet etme o çocuğu diye. Misafirliğe geliyor ne güzel bizi. Ama baba, lütfen bir şans ver bize. Hayır kızım. Ama baba, ben evden gitmesini istiyorum. Hayır kızım, o evde kalacak. Ama baba, lütfen bize bir şans, bir şans. Of. Kardeşim boş ver sen onu. Gel benim odamda da bir plan yapalım. Hmm. Annemi hipnotize ediyorsun gıcık Pamuk. Hmm. Of abla, gerçekten bir plan yapmamız lazım. Artık ben o Pamuk'tan bıktım. Hmm, kardeşim ama ne planı yapacağız ki onu bile bilmiyorum ben daha. Hmm. Aa, dur, bizimkileri çağırabiliriz. Fırtına ve Boncuğu. Hmm, doğru. Anneme söyleyeyim de telefondan arasın hemen. Arayınca. Tamam canım, görüşürüz, görüşürüz. Hemen gelirsin değil mi? Evet, hemen gelebilirim. Üstümü giyinirim. Tamam. Hadi bay bay canım. Bay bay. Aradım. Artık o kıza eziyet etmiyorsunuz. Tamam anne ya. Her şeyde abartma. Bizim ailemiz ne kadar çok abartıyor. Gerçekten. Hmm. Ne planı yapsak? Dur kardeşim, onlar gelmeden planı sakın yapma. Neden ki? Planı duymazlar sonra, unuttun mu? Ay doğru. O yüzden onları beklememiz lazım. Aa, ah, ah. Selam. Hızla geldik.
Ha, selam çocuklar. Yine ne sorunu var? Yine ne sorunu? Toplanın da anlatayım size sorunu. Evet, çok gıcık bir sorun. Yine mi komşunun çocuğu Pamuk geldi? Evet. Hmm, o zaman biz de ondan intikamımızı almalıyız. Evet, anne ve babamızı hipnotize ediyor. Ne yapabiliriz? Fikir öneren var mı? Ben önerebilirim. Tamam Fırtına, hadi. Neymiş? İlk önce o geldiğinde biz ona en sevmediği meyveyi en sevdiği meyveye çevirebiliriz. Sonuçta en sevdiği meyve ve en sevmediği meyvenin şekilleri aynı. Erik ve şeftali. Şeftaliyi sevmez, eriğe bayılır. Hmm, doğru dedin. Hem küçük hem küçük şeftaliler de vardı. Biliyorum, normal hayatta yok ama bizde var. Oh. Evet, küçük şeftaliyi e, erik rengine çevirip ona verirsek o da alerji olur. Hı hı. Hmm. O zaman yapalım hadi. Aa, evde bizim erik ve şeftali de vardı. Ben isteyeyim. Eh. Anne, bize erik ve şeftali verir misin? Tabii kızım. Ama sakın şeftali pamuğa vermeyin. Tamam anne, vermeyiz. Bir de yeşil boya getirir misin? Neden kızım? İşte benim yeşil bir tane e, oyuncağımın rengi çıkmış. Tamam, getiriyorum hemen kızım. Hı, alın. Uh, tamam. Oh. Yaptık. Hı, tamam. Pamuk gel, meyve yiyeceğiz. Tamam, geliyorum. Ah. Geldim. Bak, en sevdiğim meyveden var. Şeftalileri biz yiyeceğiz. İki dakika bir şey yapıp gelebilir miyim ben? Tamam, gel. Ha? Şeftali çok güzel, bir sapını da boyayayım. Hı, boyadım. Al. Bak burada erik. Yiyebilirsin. Hmm, leziz görünüyor. Hmm. Sanki garip bir tad alıyorum ama. Hmm, boş ver ya garip tattan, bana ne? Sanki bundan şeftali tadı geliyor. Ama neyse, sonuçta erik. Bana bir şeyler. <coughs> Evet, başardık çocuklar. Hmm, şimdi ne yapalım? Polisi arayabiliriz. Sonuçta o anneni hipnotize ediyordu. O kadar da değil ya Fırtına. Bence o kadar. Hmm, aslında keyfini düşünürsek gerçekten de o kadar. Hadi arayalım, annemin telefonunu bir isteyip geliyorum ben. Anne, telefonunu getirir misin? Tamam geldim kızım, yine ne oldu? Hah. Ne? Bip bup bip bup bip. Alo, kimle konuşuyorum acaba? Polis bey, lütfen evimize gelin. Ne oldu da? Bizim burada annemi hipnotize eden bir çocuk var. Tamam. Hemen geliyorum. Sonuçta burada adres istenmiyor. Sadece dünyada sadece sizin eviniz var. Evet polis bey, lütfen hızlı gelin. Tamam, hemen geliyorum. Sadece kapı numarasını numarasınızı söyleyin. Numarayı. Altı. Tamam, hemen geliyorum. Bip. Uh. Hemen gelirler herhalde. Beklesek. Evet, bekleyelim. Den don. Hemen geldim. Ne oldu? Hı. Ee, burada annemi hipnotize eden bir kız var demiştik. Hmm. Tamam. Bir araştıralım bakalım. Neden bayılmış? Siz mi bayıldınız? Evet. Hmm. Bu meyve sanki bir şey kokuyor. Ya bana ne ya? Neyse. Hmm, hemen onu tutukluyorum. Ha, öf. Ha. Evet, başardık çocuklar, başardık. Hmm. Polis bey, siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Beni çocuklarınız aradı. Ne? Bu Pamuk. Of, çocuklar. Herhalde ona, ona şeftali yedirdiler. Of, çabuk verin bana onu. Ne yapıyorsunuz ya? Of, iyi misin, iyi misin? Pamukcuğum, Pamukcuğum. Hmm. Artık ben de kötü olmaya karar verdim. Çabuk pamuğu verin bana. Çabuk. Hayır, vereceğimi mi sanıyorsunuz polis bey? Siz iyiydiniz sanıyordum.
En güvendiğim polis polistiniz siz. Evet, öyleydi. Ama artık ver bana çabuk onu. Çabuk ver. Hayır, vermeyeceğim. Sen ne istesen onu bile yapmayacağım. Ve onu vermeyeceğim. Hı. O zaman ben alırım. Ha, ıh. Hayır, ne yapıyorsun? Artık onu alıyorum. Tutukluyorum. Sizi hipnotize etmiş. Ah. Hayır. O hiç beni hipnotize etmedi. Onu çok seviyordum. Ama etmiş. Bakın. Çocuklarınızdan onu daha çok seviyorsunuz. Artık tutukluyorum onu. Heh, gel buraya deli çocuk. Heh. İntikamımı onlardan alacağım. Devamı part ikide.